Bak etrafına, ne görüyorsun? Her şey bir şekil, fark ediyor musun? Top yuvarlak, bu bir küre, kutular dikdörtgen prizma, bil yeter bu süre. Silindir gibi süt kutusu daireden gelir, koni gibi külahta seni dondurmaya çağırır gelir. Günlük eşyalarla tanırız şekilleri. Geometrik cisimlerdir bizim rehberimiz. Şekiller, cisimler hayatın içinde. Her yerde karşımıza çıkar bir şekilde. Küp mü, koni mi, silindir mi bu? Bakar bakmaz anlarsın sen, şimdi durma bul.
Masaüstü kare, sandalye dikdörtgen.
Televizyon kutusu da prizma, çok net. Futbol topu küre, kolay hatırla. Geometri bizimle her an, her hafta. Günlük eşyalarla tanırız şekilleri. Geometrik cisimlerdir bizim rehberimiz. Şekiller, cisimler hayatın içinde. Her yerde karşımıza çıkar bir şekilde. Küp mü, koni mi, silindir mi bu? Bakar bakmaz anlarsın sen, şimdi durma bul. Küp gibi şeker, silindir kalem, hepsi bir şekle benzer, fark et yeter hemen. Geometri dersi artık daha eğlenceli. Şekillerle tanı her nesneyi belli. Şekiller, cisimler hayatın içinde. Her yerde karşımıza çıkar bir şekilde. Küp mü, koni mi, silindir mi bu? Bakar bakmaz anlarsın sen, şimdi durma bul. Hayat bir şekil, sen de fark et. Geometriyle öğren her şeye bir etiket.
Get M.